on bin lira alıyorsa üç bin altı yüze çıkıyorsa on iki bin lira oluyor.
Hı hı.
Ama diğer memurlara da vergi dairesi çalışanlarına, işte, e, Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanlarına ve diğer devlet memurlarına da altı yüz puan ek verildi ilave. O altı yüz puan da üç bin altı yüz güne ulaşmıyorsa, mesela iki bin iki yüzden iki bin sekiz yüze çıkıyorsa, iki bin dört yüzden üç bin puana çıkıyorsa ek göstergeleri, bu durumda olanlara da altı yüz puan verildi ama o altı yüz puan aylıklarını yüz otuz lirayla yüz yetmiş beş lira arasında arttırdı. Demek ki herkese, tüm devlet memurlarına altı yüz ek puan vermenin bir önemi yok. Önemli olan üç bin altı yüz güne, pardon üç bin altı yüz, e, ek göstergeye ulaşması. Bu durumda da diğer memurlar da bunu talep ettiler. Şimdi diğer memurlara da birinci dereceye gelmiş devlet memurlarının tümüne üç bin altı yüz ek gösterge uygulaması başlayacak. Bunu Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan kendisi ifade etti. Bu durumda hem aylıklarında iki bin liralık bir artış, iki bin liranın biraz üstüne de çıkar son zamlardan sonra iki bin iki bin beş yüz lira civarında bir aylıkta artış olur. Bir de her bir yıla kıdem tazminatı gibi devlet memurları da ikramiye alır. İkramiyelerine de ilave olarak her bir yıla iki bin lira ile iki bin beş yüz lira arasında ilave, e, olur. Bu nedenle de üç bin altı yüz önemli ama bu rakamların bir önemi kalmadı. Şimdi on yıl çalışan birisi, yani yirmi yıllık çalışan birisine, e, iki bin lira ilavenin çok da bir önemi yok. Bunlar önemli rakamlardı ama şu anda bu rakamların da bir önemi çok da kalmadı. Ama yine de önemli midir? Önemlidir. iki bin lira civarında iki bin iki bin beş yüz lira arasında iyileştirme olacak.
Artış olacak. O da şey birinci derecede memurlar, yani üniversite ya da iki yıllık e, okul bitirmiş, otuz yıl çalış, otuz yıllık bir çalışma
Evet, birinci, birinci dereceye gelmiş, birinci dereceye gelmiş tüm devlet memurlarına bu uygulama gerçekleştirilecek.
memurlar için yapılacak.
Tabii bunun için de yasal düzenlemeye ihtiyaç var. Türkiye'de bu ve buna benzer konularda siyasiler, bakanlık açıklamalar yapar ama o uygulamanın meclisten geçip resmi gazetede yayınlanıp uygulanır hale gelmesi de bir hayli zaman alır.
Hmm. Ocak'ta, Ocak iki bin yirmi dörtte en erken deniyor zaten.
Büyük ihtimalle öyle olur. Yani, e, uygulaması bir bir iki bin yirmi dört olur diye.
Tam seçim öncesine geliyor hocam maaş artışları, e, enflasyon farkı e, üç bin altı yüz tam seçim öncesi.
Yani birçok konuda Ekim ayında bir torba yasa gelecek. O torba yasanın içerisinde kadınlara emeklilik hakkı tanınacak. Şöyle emeklilik hakkı, kadınların çocukları varsa şayet çocuğu olan annelerin emekliliğinde prim günleri emekliliğini etkileyecek, büyük ihtimalle yaşı geri çekecek, buna benzer bir uygulama getirecekler. Bağkurların prim gün sayısını geriye çekecekler emeklilikte.
Ee, bir de prim ödeyenler var. Dışarıdan isteğe bağlı asgari ücretin brüt rakamının yüzde otuz ikisidir. dört bin üç yüz lira. O rakamı da büyük ihtimalle üçte birini devlet karşılayacak. Emekli aylıklarına ciddi oranda bence zamlar yapılacak. Bakın e, emekli aylıklarını şu anda çok konuşuyoruz. Hükümet bunun konuşulmasını bence istiyor. E, çok konuşulacak, çok konuşulacak, çok konuşulacak ve üstüne öyle bir zam yapılacak ki Ocak ayında tam seçim öncesinde birçok emekli şunu söyleyecek. Vay be, ben haksızlık yapmışım. Bu hükümeti eleştirdim ama haksız yere eleştirmişim. Yine yapacağını yaptı ve gönlümüzü çaldı. Çat, oylar yine hükümete. Bu planlanıyor.
Nisan'da ne konuşacağız o zaman?
Bu şu anda seçim öncesinde sosyal güvenlik konuları çok önem kazanır. Bakın bin dokuz yüz seksen yedi yılında rahmetli Turgut Özal tam seçim öncesinde emeklilik sistemiyle ilgili değişiklik yaptı. bin dokuz yüz doksan iki yılında rahmetli Süleyman Demirel bu değişikliği yaptı, seçimi kazandı. bin dokuz yüz doksan dokuzda deprem sonrası koalisyon hükümeti yine, e, emeklilikle ilgili yaş düzenlemesini getirdi ama onlar yanlış uygulama yaptı, seçimi kaybetti. Şimdi yine tam seçim öncesinde üç Mart iki bin yirmi üçte E Y T yasası çıktı. Bakıldığı zaman Türkiye'de seçimlerin öncesinde muhakkak sosyal güvenlik, emeklilik, emeklilik hakkı, sosyal haklar, emekli aylıkları, bu tür konulara siyasiler girer ve de çok başarılı olurlar. E, hükümetler de çok avantajlıdır bu bakımdan. Muhalefet sadece söyler, elinden bir şey gelmez. Hükümetler bir de bunu gerçekleştirdiği için de e, kahraman olurlar. Seçim öncesinde oy alırlar. Yine aynı strateji izlenecektir. Bu nedenle biz şu anda çok düşük emekli aylıkları, emekli aylıkları kirasını dahi ödeyemiyor.
Tutuyoruz. Ondan sonra patlatacağız.
Biz bu eleştirileri yaptıkça hükümet aslında bunların bizim de böyle söylememizi istiyor. İyice böyle söylensin, iyice böyle söylensin. Daha çok e, işte hükümet sanki bu konuda çok kötüymüş gibi, e, zaten kötü de bu durumda. Ama bunun böyle konuşulmasını istiyor. Ama bir anda yüksek Ocak ayında göreceksiniz zam yapıldığı zaman herkes her şeyi unutacak.
Peki. Teşekkür ederim hocam. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun katılımınız için, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim.
Sağ olun, hoşça kalın.
Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun bizimle birlikteydi.